Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma ve Geliştirme Merkezi Müdürü Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, izole edilen SARS-CoV iki virüsünün tam büyüklükteki gen haritasını elde ettiklerini duyurdu. Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma ve Geliştirme Merkezi Müdürü Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, SARS-CoV iki virüsünün tam büyüklükteki gen haritasını elde ettiklerini ve elde edilen genomun kare yirmi üç otuz üç beş yüz yirmi altı numarasıyla GenBank'a kayıt edildiğini duyurarak şunları kaydetti. Yapılan soy ağacı analizleri sonucunda Kayseri Şehir Hastanesi'nde yatan bir hastadan izole edilen virüsün genetik olarak Avusturya, Kanada, İngiltere ve Kuveyt'ten bildirilen virüs suşlarına yakın olduğu ortaya çıkarılmıştır. Çin'de ilk olarak izole edilen Wuhan şusuyla karşılaşıldığında ise toplam altı mutasyon belirtilmiştir. Ayrıca ERAGEM'de yapılan çalışmalar kapsamında izole edilen virüsün gen diziliminde GISAID platformunda on üç Nisan iki bin yirmi tarihi itibariyle yayınlanan üç bin beş yüz doksan iki adet SARS-CoV iki virüsü gen dizilimlerinde bulunmayan bir mutasyon tespit edilmiştir. Aynı mutasyonun Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü Mikrobiyoloji Referans Laboratuvarları ve Biyolojik Ürünler Daire Başkanlığı tarafından GISAID platformunda paylaşılan gen diziliminde de mevcut olduğu görülmüştür. GISAID platformunda yayınlanan diğer ülkelere ait gen dizilimlerinde bulunmayan bu mutasyonun ülkemizde dolaşımda olan SARS-CoV iki virüsüne özgü olup olmadığının ortaya konulması için daha fazla gen dizilimlerinin taranmasına ihtiyaç bulunmaktadır. Bütün dünyayı etkileyen bu pandemide ülkemizde dolaşımda olan virüsün izole edilmesi ve gen haritasının çıkarılması, aşı çalışmalarının başlatılabilmesi ve ileri çalışmaların yapılabilmesi için oldukça önemlidir. Bu süreçlerin kısa zaman içerisinde başarılı bir şekilde tamamlanmasıyla aşı geliştirme çalışmalarına başlamak için hazır hale gelinmiştir. Erciyes Üniversitesi ERAGEM Müdürü Profesör Doktor Özdarendeli sözlerinin sonunda Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan proje daveti üzerine Covid on dokuza karşı aşı geliştirilmesiyle ilgili çalışmalara hızlı bir şekilde başladıklarını, davet kapsamında proje önerilerini hazırlayarak üç Nisan iki bin yirmi tarihinde Sağlık Bakanlığı'na bağlı TÜSEB'e sunduklarını ifade ederek değerlendirme aşamasında bulunan proje önerilerinin desteklenmesi durumunda Covid on dokuza karşı aşı geliştirme çalışmalarını hızlı bir şekilde yürüteceklerinin altını çizdi. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış da aşı geliştirme çalışmaları için kritik döneme sahip olan bu aşamayı başarılı bir şekilde tamamlamış olmalarından dolayı başta Profesör Doktor Aykut Özdarendeli ve ekibini tebrik ederek rektörlük olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da araştırmacılara her türlü desteği sağlamaya devam edeceklerini vurguladı. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.